Ben çalı süpürgesiyim. İsmimi kendim koydum. Kendime hediye ettim. Doğum günümde. Babacık benim için yüzen bir ev yaptı. Bir gece çok şiddetli bir fırtına çıktı ve evimi alıp nehir boyunca sürükledi. O günden beri akrabalarımı arıyorum. Nehir insanlarını. Nehir insanları ne mi dediniz? Nehir insanları biziz. Onlar benim akrabalarım, ailem. Hepimiz yüzen evlerde yaşar, nehirde yol alırız. Bir aşağıya, bir yukarıya. Bir aşağıya, bir yukarıya. Nehir böcükleri gibiyiz. Onlar nehir boyunca yukarıya doğru yüzerler. Ayı takip eder, yönlerini yıldızlara göre tayin ederler. İlk bakışta küçüktürler, zar zor görünürler. Ama eğer daha dikkatli bakarsanız bir gök kuşağı gibi rengarenk ışıldadıklarını görebilirsiniz. Burada tek başıma değilim. Bu tavuğum Çilli. Bugüne kadar gördüğüm en güzel yumurtaları o yumurtluyor. Ve işte Vanilya. Bu dünyada gülümseyebilen tek keçi. Dikkatlice bakarsanız siz de görebilirsiniz. Ama çok, çok dikkatli bakmanız lazım. Biliyorum, nehir insanlarımı yeniden bulacağım. Belki bir sonraki nehir dönemecinde veya daha sonrakinde. Olmadı bir sonrakinde. Belki de bir kelebeğin kanat çırpışı kadar uzaktalar benden. Bazen onları hissedebildiğim duygusuna kapılıyorum. Çok yakındalar. Sabine Bohlmann'dan Çalı Süpürgesi'nin Muhteşem Dünyası. Kelime Yayınları'ndan.